Evde iyi işler çıkardığın gibi babamın iş yerinde de çok başarılı olacaksın. İnsanlar diyecek ki İçça yemekhane müdüresi Damini'nin kızı.
Damini müdire mi? Tanrı en iyisini bilir. Demek ki Puşkar doğru söylüyormuş. Damini! Bu da nereden çıktı şimdi? Sen Jogi'nin iş yerinde mi çalışacaksın?
Evet büyük annem. Annem babamın iş yerinde çalışacak. Orada kahvaltı ve yemek pişirecek. İnanıyorum ki daha önce her işin üstesinden nasıl geldiyse bu işi de en iyi şekilde yerine getirecek. Göreceksin. Ofisteki tüm çalışanlar annemin yemeklerini yedikten sonra çok mutlu olacak.
Kızın bugünlerde iyice çığırından çıkmış. Ben sana soruyorum ama o cevap veriyor.
Merhaba teyze.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Damini'nin artık bahtı açık galiba. Umarım daha da çok başarılı olur. Bu konuda benim diyecek bir sözüm yok. Ama Divya, o ne yapacak? Ona şimdi kim yardım edecek? Evin bütün işleri şimdi onun başına kalacak. En azından bunu düşünmüşsündür.
Büyük annem, annem artık hem ev işlerini hem de ofis işlerini halledecek. Değil mi annem?
<laughs> Bak sen, annenin on eli yok ya, nasıl yapacak o zavallı şey?
Büyük annem, sen yanlış anladın. Annem hem evde hanımefendiye yardım edecek, hem de ofisteki yemekhaneyi çekip çevirecek.
İçça, sen büyükanneme durumu anlatamıyorsun. Ben şimdi anlamasını sağlarım. Büyükanne, babam ve annem bu kararı beraber aldı. Her şeyi düşündüler ve bu kararı aldılar. Hem babam bana dedi ki önce yemekhane müdürü işini hiç iyi yapmıyormuş ve babamdan sürekli para koparmaya çalışıyormuş. Hem annem orada olduğunda bizim için daha iyi olmaz mı? Bir düşünsene, bilirsin. Annem hesap kitap işlerinde çok zekidir. Yani o eskiden İçça'nın ve benim cebimizdeki paranın da hesabını tutardı. Ben ne zaman parayı çarçur etsem hemen kulağımdan tutar ve israf etme derdi. <laughs> Bugün onun ilk iş günü olduğundan dolayı biz onu beslemeliyiz. Sen de anneme kavrulmuş şeker ve hayır dualarını esirgeme lütfen.
Aa, Tapu tatlım, senin kahvaltı zamanın geçiyor. Ben şimdi senin kahvaltını hazırlayacağım. Sen devam et Jogi.
Büyük anne ama...
Gel annem, iş yerine geç kalacaksın.
Aa, hayır bekle, hemen öylece gitmesine neden izin veriyorsun? Gitmeden önce dördümüze aldığı ilk maaşla bir parti vereceğine dair söz verecek.
Dört mü?
Evet, dört. İçça, annem, ben ve küçük bebeğime. <laughs> O dondurmaya çok düşkündür. Dondurma yemesi lazım.
Yeter ki sen iste hanım kızım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।